Herkese merhaba. Elini Kirletenler serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün ikinci bölümde konuğum sevgili Yağmur. Hoş geldin Yağmur, nasılsın?
Hoş buldum. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Seni gördüm, daha da iyi oldum. Biz de Yağmur'la çok yeni tanıştık. Hatta daha öncesinde tanışmışız, bunu konuştuktan sonra fark ettik. Sıfırdan Global'in düzenlemiş olduğu bootcamp'te, e, kendisi de katılımcı olarak bulunuyormuş. Ben de sizlerle birlikte Yağmur'u detaylı tanımak için çok sabırsızlanıyorum. O yüzden dilerseniz ilk sorumuza başlayalım. Yağmur Erol kimdir?
Herkese merhaba. Ben Yağmur. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölümü üçüncü sınıf öğrencisiyim. Yeni bir staja başladım. Çevik Destek diye bir yerde. Uluslararası ticaretle ilgileniyorum genel olarak ama pazarlamaya da ilgim var. Bugün açıkçası çok heyecanlıyım. Güzel bir sohbet olacağını düşünüyorum. Umarım siz de verim alabilirsiniz. Dinlerken keyif alırsınız.
Süper. Ee, herkesin herkese katacağı çok şey olduğu konusunda bence herkes hemfikir. Ee, o yüzden biz de anlatacağın şeyleri duymakta sabırsızlanıyoruz. Senin sanıyorum Sıfırdan Global üzerinden gördüğün bir yazı aslında hayatında uyguladığın maddeleri içeriyordu. Ee, direkt somut bir şekilde, e, senden bunu dinlemek çok isteriz. Önce tabii sorumu sormak istiyorum. Ee, şu an bulunduğun noktada bu kurduğun doğru iletişimin çok net bir şekilde faydasını görüyorsun, buna eminim. Peki, e, nasıl sana faydası oldu? Nasıl bunlara başladın? Ya da bu, e, iletişim eksikliğini nasıl hissettin?
Ben okulumdaki kulüplerde aktif rol alan bir insanım. Ee, birçok katılımcı önceden takip ettiğim insanlar oluyordu. Ama takip etmesem de LinkedIn'den bir bağlantı kurmaya çalıştım. Hani önceden oraya gelen insanlar beni tanımış oluyordu böylece. Bence bu fırsatları değerlendirmemiz gerekiyor. Hani sadece o insan bize orada bir şey anlatmıyor. İleride de bir network kaynağı edinmiş oluyoruz. Bence bu çok önemli bir şey. Ben LinkedIn'i çok aktif kullanıyorum ve bana çok büyük katkısının olduğunu düşünüyorum. Orada birçok insanla iletişime geçiyorum. Şöyle bir olay başıma geldi bir gün. Ben e, Ankara'da bulunuyorum. Burada e, bir tane bir firma vardı. Ben uzun zamandır aslında bu firmayı takip ediyordum. Daha doğrusu bu firmada çalışmak istiyordum. Ama sadece hani takip ediyordum. Hiç daha önce birisiyle iletişime geçmemiştim. Sonra bir gün bir etkinlikte buranın sahibiyle karşılaştım. Etkinliklerde şöyle yapıyorum. O kişinin beni tanımasını istediğim için o kişiye bir soru yöneltiyorum. O kişinin dikkatini çekebilmek asıl önemli olan. O kişinin dikkatini çektiğimde bana şey dedi, seni bir yerden tanıyorum dedi. Sonra adımı soyadımı söyleyince, Aa, sen evet bizim postları beğenen, yorum yapan kişi değil misin dedi. Hani oradan ben aslında o kişinin dikkatini çekmişim. Ben bunu daha önceden böyle olacağını tahmin etmiyordum. O kişi bana şunu dedi. Şirkette çok ilgili olduğunu, gerçekten çalışmak istediğini ben buradan anladım senin dedi. Hani ileride belki bir staj imkanı da olabilir diye bir cümle kullandı.
Ben öğrenci kulüpleri mantığını çok beğenmesem de ben de faydasını gördüm.
Eee, o yüzden kesinlikle belki buradan bizi dinleyenlere, daha yeni üniversiteye başlayacaklara ya da başlamış olanlara öğrenci kulüpleriyle etkileşimli olmasını söyleyebiliriz ki sen canlı bir örneği olmuşsun aslında. Bir şirket yöneticisi olsam, e, başarı tabii ki çok önemli ama başarının yanı sıra, e, daha işe girmeden o şirketi aslında benimsemiş olup, düzenli takip ediyor olup bir de bu, e, gönderilere reaksiyon vermiş olan insanlar çalışmak isterim diye düşünüyorum. E, o yüzden tekrardan tebrik ederiz. E, peki bu iletişimin sonucunda bir şeyler oluyor. Şu an, e, galiba üniversite çok daha farklı düşüncelerin var. Peki sence bu noktada olmandaki en büyük etken ne oldu senin için?
Ben karamsarlıktan kurtuldum. Açıkçası daha öncesinde hani bir şeyleri başaramayacakmışım algısı vardı. Çünkü daha yeniyim. Bir de ben şöyle düşünüyordum. Hani okuduğumuz okulun bizim işimize çok büyük bir etken olduğunu düşünüyordum. Çünkü hani Yıldırım Beyazıt Üniversitesi diyorum. Hani insanlar öyle bir üniversite mi varmış falan oluyorlardı. Hani daha çok böyle ODTÜ, Bilkent diye kafamda kodlamıştım. E tabii ki hani bazı işverenler direkt onları alıyor açıkçası. Stajda da işte de onlara daha çok öncelik tanınabiliyor. Ama bunlar çok nadir. Yani bana kimse okuduğum okulu sormadı, puanımı da sormadı. O yüzden bence hiçbir şekilde e, kafamıza kodlamamamız gerekiyor. Olmayacağını düşünmememiz gerekiyor. Bir yerden başlamamız gerekiyor. Yani elimizi kirletmeye başladık, başladığımız zaman da bunun zaten devamı geliyor. Yani önemli olan başlamak ve pes etmemek, inanmak. Zaten aslında şey diyorlar, hani inanmak başarmanın yarısıdır ama bana göre yarısından fazla, yani yüzde yetmişini falan oluşturuyor diyebilirim size. Ben bir yerden başlayınca devamının geldiğini gerçekten gördüm. Önceden mesela bir yere hiç başvurmuyordum. Olmaz diyordum. Sonra birkaç yere başvurmaya başladım. Bir baktım geri dönüş alıyorum. Halbuki hiçbir deneyimim yok. C V'm de o kadar iyi değil. O yüzden kesinlikle bu işin anahtarı bir yerden başlamak.
E, çok güzel söyledin. Eee, inanmak kesinlikle yapılmış her iş, inanılmış her iş bence kendisini gösteriyor. Ama bu, eee, sadece duygularla hareket etmek yerine, eee, bununla beraber o uğraşı vermek, o eforu sarf etmek de çok önemli. Sen ikisini birden yürütmüşsün. Eee, o yüzden tekrardan tebrikler. Peki dönüm noktalarına inanıyor musun?
Önceden inanmıyordum ama artık inanıyorum. Çünkü ben kendi hayatımda da olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Belki şu anda birazcık küçük şeyler ama bu küçük adımlarla birçok yere gelebiliyoruz. Şöyle, ben önceden dediğim gibi çok karamsar bir insandım. Yani hiçbir şey <laughs> yapamayacağım algısı nedense o kadar kafama yerleşti ki. Bir gün bir hocamla konuşuyordum, danışman hocam. Ya gerçekten hayatımdaki bir dönüm noktası olmuş olabilir. E, beni yavaş yavaş tanımaya başladığında şey dedi. Sen hani birçok şeyden dert yakınıyorsun ama aslında senin önündeki en büyük engel kendin. Yani kendine hiç fırsat vermiyorsun ve yerinde saymaya başlıyorsun. Çünkü hiçbir şekilde harekete geçmiyorsun. Hep negatif düşünüyorsun. Ya bu olmaz. Hani Önemli olan denemek. Nereden bilebilirsin ki olmayacağını? Ya olursa? Aslında bu ihtimali düşünmek gerekiyor her zaman. Ben sonra bunu düşündüğümde kendime bir SWOT analizi yapmaya karar verdim. Ya ben benim bu SWOT analizi şu: güçlü yönleriniz neler, zayıf yönleriniz neler? Yani ilk başta bence süreci kendimizi tanımakla başlamamız gerekiyor. Mesela güçlü yönden kasıt ne olabilir? En basit örnek İngilizceniz mesela çok iyidir. Bunu kullanabilirsiniz. Mülakatta kullanabilirsiniz. İş hayatınızda bunu ön plana çıkarabilirsiniz. Ekip çalışmasında çok iyisinizdir. Yani birçok kulüpte ya da toplulukta görev almışsınızdır. Ekip çalışmasına yatkınsınızdır. Bu da sizin güçlü bir yönünüz. Hani illa çok böyle e, alanınız hakkında çok bir bilgi sahibi olmanız bile gerekmiyor. Sosyalsinizdir, bunu da kullanabilirsiniz. İletişim becerinizin yüksek olduğunu düşünüyorsunuzdur. Bunu da güzel bir şekilde hani mülakatta dile getirebilirsiniz. Yani kendini tanım, tanıma süreci aslında o kadar basit bir süreç değil. Yani kendinize ilk başta sorular yönetme, yöneltmeniz gerekiyor ve kendinizi denemeniz gerekiyor. Gerçekten o konuda iyi misiniz? Ben mesela aslında çevrenizin dediklerini de bazen diyoruz hani çok kulak asmamamız gerekiyor. Çünkü bizi çok negatif yönlendiren insanlar da oluyor. Ben şahsen karamsarlığımı ona bağlıyorum. Ama bu aslında tamamıyla dinlemememiz anlamına gelmiyor. Yani bizim için doğru insanları dinlememiz gerekiyor. Ya bir üst seviyeye çıkarabilecek, size bir şeyler katabilecek insanlarla arkadaşlık kurmanız. Ben yanlış insanlarla <laughs> arkadaşlık kurmam ve çevre etmenlerinden dolayı böyle karamsarlığa kapılmıştım. Onun dışında bir tane daha dönüm noktası var. Belki herkese çok basit gelecek ama benim için büyük bir dönüm noktası. Ben önceden LinkedIn'i fazla aktif kullanmıyordum. Sonra bir gün dedim artık hani bir kullanayım. Arkadaşım da dedi Yağmur hani ikinci sınıfız bir aç artık şunu. LinkedIn'i açmamla birlikte bir baktım herkes sürekli pozisyon güncelliyor. Kimse yerinde durmuyor. Dedim yani acaba ben çok mu geride kaldım? Hani bir şeyler yapmam gerekiyor artık. Ondan sonra şirketleri takip etmeye başladım ve bir sürü iş imkanlarını yakalamaya başladım. Sürekli bir yerlere C V göndermeye başladım. İnsanların ne yaptığını görmeye başladım. Bence LinkedIn'in en önemli iki şeyi var. Birincisi insanların ne yaptığını görüp kendinize bir yol haritası belirleyebilirsiniz. Çünkü sıfırdan başlarken hani çok bir planınız olmuyor. Birilerinin yönlendirmesiyle ya da kendinizin başkalarını takip etmekle hani başlayabiliyorsunuz bu sürece. Onun dışında ben çok iletişime geçtim dediğim gibi insanlarla. Yani mesela bir işe atıyorum alınma imkanınız yüzde birse o insanla iletişime geçtiğinde insan kaynakları olabilir, o şirketin sahibi olabilir ya da o şirketten bağlantı sağlayabileceğiniz birileri olabilir. Onlarla iletişime geçtiğinizde emin olun bu rakam yüzde doksan, yüzde yani doksan beşe kadar çıkabiliyor. Hiç giremeyeceğiniz yerlere bile girebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi sizin içinizdeki o heyecanı, o isteği görmek istiyorlar.
Ben o yüzden e, yani LinkedIn'in ve ilk başta dediğim gibi kendini tanımanın ve LinkedIn'in çok katkısı olduğunu düşünüyorum. Benim dönüm noktalarım bunlar oldu.
Aslında hep iş iş gittik ama tabii ki, eee, işin farklı boyutları da var. O sizin ikigai'yi her sabah ben çok kişisel gelişim kısmına inanmıyorum ama ikigai'ye inanıyorum. Yani her sabah yataktan kalkacak bir güç olmak zorunda ve bu, eee, işle alakasız bir şey de olabilir. O yüzden de kendini tanımak çok önemli. Eee, bu noktada ben de sana katılıyorum kesinlikle. Elini kirletmekten çok bahsettik. Çok da önemli bir nokta bence de. Senin buradan, eee, seni bir kişi dinlese ve dese ki sadece bir kişi de olabilir, on binlerce kişi de olabilir. Eee, bana verebileceğin önemli tavsiyeler neler dese ne derdin?
Açıkçası ben biraz kariyer odaklı gidiyorum. Hani böyle hep iş odaklı gidiyorum. O yüzden şimdi birazcık iş tavsiyeleri vereceğim ama e, diğer noktalara da değinmeye çalışacağım. Bana göre e, yaz aylarını boş geçirmememiz gerekiyor bir kere. Yani en azından bir staj yapmamız gerekiyor. Bir şeyleri deneyimlemek gerekiyor. Mesela ben senin hikayenden çok etkilenmiştim. Sen içerik ürettiğini söyledin. Gerçekten aslında biz baktığımız zaman genel olarak tüketen bir toplumuz. Aslında üretmemiz gerekiyor bizim. Hani böyle mesela sen böyle iş fırsatı yakalamıştın yanlış hatırlamıyorsam.
Evet, evet. O şekilde.
Ya bu aslında çok bana hani ben anlattığında çok etkilenmiştim. Dedim aslında ben de bir yerden başlasam. Hani bu sadece demek değil ki bir staj yapmak değil. Yani içerik de üretebilirsin, ilgi alanına yoğunlaşabilirsin. Yeter ki bir yerden başlamak. Benim hani söyleyebileceğim tavsiye bu.
Çok haklısın.
Hani
Burada bir noktada ben alt girmek istiyorum çok kısa. Eee, üretkenlik, üretkenlik diyoruz ama, eee, bunda bir bug'ı var. Yani şey, sürekli üretken olmak zorundaymışız gibi hissettirebilir bu bize. Eee, bu asla böyle değil. Ben bunu başta keyif aldığım için başladım. Sonra belki artık, eee, iş alanında böyle ilerleyebilirim diye devam etti bu. O yüzden, eee, her zaman da işte o LinkedIn'de pozisyon güncellemelerinden falan da bahsettin ya, insanlar şöyle böyle işte üretkenlik diye kendimize çok zorlamamamız gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü, eee, her zaman bu değil, resim her zaman bu değil. Bize gösterilen bu ama her zaman bu şekilde ilerlemiyor. O yüzden üretkenlikten ziyade o an, eee, bize ne iyi gelecekse, eee, onu düşünüp mantıklı bir şekilde sentezleyip onu uygulamak çok daha mantıklı gibi geliyor bana.
Tabii ki yani aslında burada hayalinizdeki neyse ona yönelmek, ne istiyorsanız ona yönelmek önemli. Bence hani her şeyi birlikte götürmek gerekiyor. İyi bir bölüm olsun falan. Ben iyi bölüm diye bir şey olduğunu kesinlikle katılmıyorum. Siz hangi alanda iyiyseniz, yetenekliyseniz size zaten o kapılar açılır. Önemli olan işinde iyi olmak bence. Yani iyi bölüm diye bir şey yoktu. Ben buradan hani üniversiteye hazırlananlara bunu söylemek istiyorum. Kesinlikle hani bize dayatılanlar hukuk, tıp gibi bölümler. Ama siz ne hani ne istiyorsanız onu yapın. Çünkü emin olun istemediğiniz bir işte zaten başarılı olamazsınız.
Hangi işi istiyorsanız ona yöneldiğinizde zaten bir sürü kapılar açılacak size. Ben çevremden de bunu görüyorum. Yani para kazanmaksa para kazanmak, mutlu olmaksa mutlu olmak. Sadece ne istiyorsanız onu yapın ve bu süreçte çok insanları da dinlemeyin. Emin olun yani dinlediğinizde biraz mutsuz da olabiliyorsunuz. Yani ben ilk başta mesela kendi bölümümü çok istemiyordum. Şu an tabii ki girdiğim sektörde mutluyum. Ama hani bazen düşünmeden de edemiyorum. Acaba hani başka bir şey yazsa mıydım? Ben hep iktisat istiyordum mesela. Bir engel oluşturdu. Hani iktisatta ne olacaksın algısı. Öyle bir şey yok. Yani siz işinizde iyiyseniz her şeyi başarabilirsiniz. Yani kesinlikle kimseyi dinlemeyin bu süreçte. Benim söyleyeceğim bunlar.
Yani, belki, eee, otuz kırk sene öncesine gitsek, eee, belki bölüm kavramı daha belirgin olabilirdi ama şu an dezavantajlı ve avantajlı olan kısımla ben de bölümün hiçbir alakası olduğunu düşünmüyorum. Çünkü, eee, aynı şu an aynı bölümde, aynı işi, aynı emeği verdiğim kişilerle bölümlerim, okuduğum şeyler çok, çok, çok farklı. O yüzden bu konuda ben de sana katılıyorum ama, eee, tabii ki de biraz da realist düşünmek gerekiyor. Eee, o yüzden de o kendi hayallerinizle biraz da ülke hatta dünya gündeminin farkında olarak bu kararı vermek çok daha önemli diye düşünüyorum.
Tabii ki.
Ama gün sonunda o, eee, kafanızı başınıza yastığa koyduğunuzda o içinizin rahat olması, "Evet, ben bunu severek yapıyorum." demek de çok daha anlamlı tabii ki. Peki, bize önerebileceğin kitap, film, Sıfırdan Globale haricinde podcast var mı? <chuckles>
Yani ben son zamanlarda şu kitabı okudum. Mutluluğu Kaybettiğin Yerde Arama diye. Aslında benim hayatımı değiştirdi diyemem ama düşünce tarzımı değiştirdi. Burada hani şey diyor, güçsüz değilsin, sadece insansın. Yani bu ne demek? Aslında hani başarısızlıkları kabullenmek lazım. Her zaman hayatta başarılı olamayız. Hani bunu aslında çok güzel anlatan bir kitap. Ben kesinlikle herkesin okumasını tavsiye ediyorum. Yani
Ki bu arada başarı konusunda ben de bir şey demek istiyorum. Ya, bu beni son bir buçuk iki senedir hayatıma entegre edebildiğim bir şey. Yani, aslında gün sonunda başarılı olunca hikâye bitiyor. Tamam, devamında başlıyor ama o sürecin sonlanmış oluyor ve artık o bana çok bir, eee, iyi bir öğretisi olmadığına karar verdim ama başarısızlıkta her gün o kadar çok çıktığın merdiven, o kadar çok, eee, kat ettiğin zorluk var ki başarısızlığın sonucu çok daha öğretici oluyor. Ya, tabii ki bu kasıtlı olarak yapılacak bir şey değil ama başarısızlıklardan beslenmek de çok önemli diye düşünüyorum ben.
kesinlikle.
E, bu arada kitabı bilmiyorum. Ben de yayından sonra mutlaka bakacağım.
Ben de şöyle düşünüyorum. Ee, önemli olan, ben her zaman şuna önem veriyorum. Nerede bulunduğum konum değil. O, o konuma gelene kadar geçtiğim süreçler benim için daha değerli. Yani hatta daha heyecanlı bile oluyor. Çünkü yani düşünsenize hani sonucunu bilmiyorsun. Onun için çabalıyorsun ve sonra oraya vardığında hani o his asıl mutlu eden şey. Önemli olan o sadece oraya varmak değil. Oradaki Başarısızlıkların ve o süreçteki yaptığın şeyler.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Bence özellikle yeni üniversiteye başlayacak kişilere çok faydalı bir yayın olacağına eminim. Çünkü ilk aşamalardan bu yana nasıl geldiğini ve buna nasıl başladığını anlattın. Eğer bu farkındalık daha ilk senelerde başlarsa herkesin kendi yolunu bulacağına çok eminim. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum. Seni ilerleyen zamanlarda çok farklı yerde göreceğimize de eminim. Eee, çok teşekkürler tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Ben de çok mutlu oldum. Umarım buradan küçük de olsa bir, bir kalbe dokunduysak ne mutlu bize yani.
Kesinlikle. Gün sonunda hepimizin ortak kaygısı bu. O yüzden de şimdiden alacağım konuklar için çok heyecanlıyım. Eee, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Diğer Sıfırdan Globale bölümlerinde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.